Merhaba arkadaşlar, ben Alpaslan Işık. Bu filmde Yunanistan Selanik'ten Makedonya'ya nasıl geçtik, sınırda yaşadıklarımız, Makedonya'daki mazot fiyatları, Makedonya yolları, Makedonya'daki Üsküp şehrine nasıl ulaştık ve Üsküp şehrinde nasıl bir karavan park bulduk? Hepsi ve daha fazlası bu filmde. Hemen başlayalım. Selanik'ten yola çıktıktan sonra 1,5 saat 2 saat arasında keyifli bir yolculuktan sonra Yunanistan Makedonya sınır kapısına ulaştık.
Hello, good morning.
Evet.
Kalimera. Two of them ladies on the back. I can open the door.
Bu burası Yunanistan'da şey değil mi?
Daha Yunanistan'dan çıkış şimdi.
Have a good day.
Bye bye.
Dördünü de aldım.
Bunu organize edin.
Tamam. Dört pasaportumuz.
Herkese dağıtım yapalım.
Evet. Yunanistan'dan çıkışımız oldu.
Almost değiyordun abi.
Yunan sınırını geçtik sıkıntısız. Şu anda
Sağa sola da girebiliyor musun? Girebiliyorum, doğru tabii.
Makedonya'ya doğru ilerliyoruz. Makedonya'ya giriyoruz.
Pasaportlar Muavin Bey'de. Kaptana teslim edecek. Biz.
Good morning sir. Four. Yes. Mix, mix, yes.
Exit, yes. Kalabalık.
Kalabalık, yes.
Hı.
Hı? Sigorta var.
Sigorta yeşil kart.
Bak. Ver bakalım sigortayı. Orada.
Sen de orada.
Haber.
Evet, yeşil sigortayı istedi.
Burada.
Yeşil sigortamız veriliyor.
Üsküp. Kıbrıs. Kumbara. Kumbara, yes.
Kumbare, ele kumbare.
Hele Kumbara.
Rumca da biliyor.
Aşkım burada. Gözlük aşkım şöyle gel buraya görsün sen aşkım. Tatlı nerede? Happy birthday tatlısı.
Happy birthday.
Happy birthday.
<laughs>
Üsküp'te yapacağız.
Tamam,
Happy birthday tatlı bu arkadaş.
Üsküp'te teşekkürler.
Tamam, bay bay.
Sen onun için istedi bak. Doğum gününü kutlamak için. Ne kadar nazikler.
Makedonya'ya hoş geldiniz. 15 dakika gibi kısa bir sürede gümrükten geçtik, sıkıntısız Makedonya'ya girdik. Şu andan itibaren de Makedonya topraklarındayız. Burada acaba yolda vinyet mi kullanılıyor, para mı ödüyoruz bilmiyoruz. Onu da sormak lazım. Evet, Makedonya'da ilk böyle bir Humam Kapan diye bir restoranda durduk. Benzin istasyonunda. Artık şuradan da anlaşılacağı gibi Makedonya. Her ne kadar Berniga güneşi bayrağımız, Türkiye bayrağımız. Şurada da Balkanların ve Orta Doğu'nun gelmiş geçmiş en çalışkan mavini görüyorsunuz. Temizlik, hijyen, adam hijyen. Kendini yırtıyor ya hijyen diye. Sayın mavinim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Vay maşallah maşallah maşallah. Evet, burası ilk durağımız Makedonya'daki ve ilk geldiğimiz benzin istasyonu. Bu aslında benzin istasyonu Yunanistan'dakilerden daha bir kademe daha iyi. Türkiye'ye çok benziyor. Tuvaletleri temiz. Her şey kredi kartı otomatik olması açısından Türkiye gibi yer. Ha, yolcular nerede derseniz işte burada yolcularımız var. Hesap, kitap, kontrol, bütçe durumumuz nasıl?
Karışık, anlayamadık bu hesaplamayı, kuru muru.
Bir Makedonya dinarı diyor 0.61 Turkish lira.
Üsküp. Ya Ürgüp nereden geliyor? Üsküp'e doğru gideceğiz. İşlerimiz bitti. Evet. Skopje tarafına doğru gidiyoruz. The end. Kimde o Işık Palas yolcuları? Skopje, Üsküp yakınlarına geldiniz. Geldik efendim.
Hoş geldiniz.
2 saatlik Yunanistan'dan sonra buraya kadar geldik.
Makedonyalara genel kanımız yolları biraz daha iyi. Fakat otobandan geldik.
Keşke iyi olmayaydı.
Devamlı bizi öptüler. Yani öpme dediğimiz yolda devamlı ufak ufak 1 euro, 2 euro, 2,5 euro kırpıyorlar adama. Buna dikkat edin. Kartla da ödeyebiliyorsunuz. Yol paralarını burada euro olarak da ödeyebiliyorsunuz. Benzincilerle de euro ödeyebiliyorsunuz. Veyahut da kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz. Genel görüşümüz Yunanistan'a göre yolları da benzincileri de biraz daha tertipli değil mi Makedonya'nın?
Temiz, tertipli ve temiz.
Tertipli ve temiz. Evet. Üsküp'e geldik. Yağmur da bizi bekliyormuş. Süper bir yağmur yağdı. Girişte bir benzincide hafif durduk. Hafif dinmesini bekledik. Şimdi Üsküp'ün merkezine doğru ilerliyoruz. Allah isterse.
Kalkaları saymadan yalan
Allah isterse.
canınız ne olur ömrümden de kesemem.
Allah'ın izniyle Üsküp'ü de güzelce bir gezeceğiz.
Ama yüzüne söyledim.
Bakalım ne tür maceralarla karşılaşacağız Üsküp'te. Nerede kalacağız?
Ay.
Nasıl börekler yiyeceğiz?
Ben olsam trafik yok.
Evet, Üsküp'e doğru geliyoruz. Üsküp'teki trafik İstanbul'u aratmıyor.
İstanbul trafiği.
Yani
Ve tur vardı.
10 gün sonra İstanbul'u hatırladık. Aynı. Geldik. Bu şekilde trafiğimiz var.
Yunanistan daha şeydi değil mi?
Sakindi.
Daha sakin.
Selanik bile bu kadar değildi yani. Üsküp ve böyle bir trafik ilk defa görüyoruz be. Üsküp'ün merkezine geldik.
Burası da İstanbul'u aratmayan bir yer.
Burası İstanbul'u hiçbir zaman yani ne yaya ne trafik açısından aratmıyor.
Bu heykel şeyin mi abi? Gösteriyorum göstermesine de.
Şimdi böyle bir tünelleri de var bunların. Sanki Paris Şanzelize gibi yapmışlar. Kabul etmiyorlar. Böyle bir şimdi anlaşmazlık var galiba.
Bu abi bizim şey.
Şöyle tut öne doğru bak. Alexandra içeride. Bak tam böyle içine doğru görüyorsun. Bu da Philips'tir herhalde. Babası. Okuyamıyoruz ki.
Aristo sanki bu. Evet.
Oğlum park yeri mi bakalım şimdi?
Park yeri bakacağız artık. Birisine soracağız. Durabildiğimiz yerde duracağız. Park yeri bir börekçi, bir börek yiyeceğiz. Orada internete girip orada da araştıracağız.
Ondan sonra da akşama güzel bir yemek yeriz.
Action.
Hep akşamdayım abi.
Abi burası bayağı kalabalık. Üsküp bayağı kalabalık bir yer. Merkeze geldik. Nereye gideceğimizi, nerede park edeceğimizi bilmiyoruz. Bir bakacağız.
Bilmiyoruz diye bir şey yok. Her şey burada yazıyor. Anlayana. Evet arkadaşlar, Makedonya Üsküp'e geldik. Peki biz bu akşam nerede kalacağız? Bunu nasıl bulacağız? Park for Night uygulamasını açıyoruz. Haritadan Üsküp, Makedonya, Üsküp, Skopje, biliyorsunuz Üsküp demek Üsküp'e kadar geliyoruz. Burada Üsküp'ün şehir merkezine yakın bir yeri. Ben özellikle 3 yıldız verilebilen biraz iyi bir yer araştırıyorum. <laughs> Buradan biraz daha Üsküp'ün şehir merkezine yürüyerek gidebileceğimiz bir yerde kamp yeri var mı diye bakıyoruz. Evet, burada bir kamp yeri var. Görüyorsunuz ve burada bu kamp yerinin resimlerini, fotoğraflarını, aynı zamanda bura hakkında genel bilgileri göreceksiniz. Burada fotoğraflardan bir fikir edindikten sonra aşağıya doğru inince göreceksiniz. Fotoğrafları sırayla bakabiliyorsunuz. Böyle bir yer burası. Şurada olasılıkları yazıyoruz. Kış kampı yapabilirsiniz, hayvan getirebilirsiniz, boşaltabilirsiniz, tuvaleti var. Konumu da burada belli. Özellikle yanında, hemen yakınında güzel bir restoran var. Burada görüyorsunuz herkes buraya 5 yıldız vermiş. Demek ki güzel bir yer. İngilizce olmayanları da Translate'e basıp İngilizceye çevirip ne dediklerini anlatıyorsunuz. Bunlar burada kalan kişilerin gerçek yorumları. Onun için güvenilir. Burada kalabileceğimize inandık. Hadi bakalım. Şimdi bu güzel kamp yerini bulmaya çalışalım.
Merhaba karavancı dostlar, doğa dostları. Makedonya Üsküp'e geldiğiniz zaman böyle bir karavan parkı var. Konumunu satacağım. Tamamen şehrin merkezinde. Hemen yanında da şöyle Peç Pok diye güzel bir restoran var. Lezzetleri çok güzel. Mutlaka buraya da gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu gece biz burada kaldık. Güvenli 25 euro. Pazarlık yaparsanız ki biz yaptık, 20 euroya kalabiliyorsunuz.
Karavanımızı böyle buraya park ettik. Şehrin hemen yürüme mesafesinde güvenli, çok güzel bir karavan parkı. Yemekleri de çok güzel, şarapları da çok güzel, fiyatları da çok uygun. Aynı zamanda burada Wi-Fi isteyin. Karavanla kaldığınız bölgede de bu Wi-Fi geçerli. Burası aslında bir araba yıkama yeri. Restoran herhalde ona bağlı. Wi-Fi'yi da karavanınızda kaldığınız sürece rahatlıkla kullanabilirsiniz.